Sudan beklentim bu. Şeffaflık. Evet, şeffaf. pH'ı kaçmış bunun? 7.4. Bu konuya hakim değilim. Herhalde iyi bir şey bilenler yazsın. İçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üç yudum. E ne oldu şimdi? Bizim arıtmadaki suyla aynı bu. Elite yazıyor. Sırf ben. Bu pür su değil. Bu püh su bu. Püh seni sıfatına. Bunu ben kesinlikle bunu görüp de aba yapacağım diye alacak olan arkadaşlara söylüyorum. Cam şişenin içine arıtmadan su doldurmuş gibi. İçerisinden de böyle bir şeyler var. Hareket ediyorlar içinde. Görebiliyorum şu anda. Benden puan 30 liraya değer mi? Keşke 30 lirayı büküp ağzıma soksaydım da daha yararlı olurdu benim için.